Kaliteyi Fark Edenler Kulübü üyeleri selamlar, hoş geldiniz. Bu sefer Nobel Edebiyat Ödülünü alan 2024'tekini Han Kang'ı inceleyeceğiz arkadaşlar. Han Kang'ın Vejetaryen kitabını inceleyeceğiz. Neden bu kitabı inceliyoruz? Bir sürü kitabı var. Arkadaşlar Nobel Edebiyat Ödülü verilirken her sene yılda bir defa verilir. Yılın sonunda verilir. Yani Ekim, Kasım gibi. Aralıkta da ödül töreni olur. Arkadaşlar bir eser ön plana çıkarılır ve zikredilir. Çoğunlukla bu yapılır, tamam mı? Vejetaryen Han Kang'ın öne çıkarılan, zikredilen mezkür eseri. O yüzden onu inceliyoruz. Ben bunu okuyalı, bunun üzerine yani bir 3-4 kitap daha okudum. 4. kitaptayım hatta şu an. Ama artık videosunu çekme zamanı geldi diye düşündüm. Hadi bakalım bir başlayalım. Ne anlatıyormuş? Neler olmuş? Şimdi arkadaşlar öncelikle neden aldı? Alınırken bir ödül verilirken daha doğrusu bir gerekçe sunuluyor. Diyor ki tarihsel travmalarla yüzleşen ve insan hayatının kırılganlığını ortaya koyan yoğun şiirsel edebiyatı için. Şimdi arkadaşlar biraz inceleyelim bu kitap özelinde. Bu kitapta şimdi bu tarihsel travma dediği insanın hani illaki bir tarihi gibi düşünmeyin. Ders gibi tarih ya da yaşanan genel devletler tarihi gibi değil de insan tarihi olarak düşünürsek bunu, insanın tarihindeki bir travmayla yüzleşmesi var bu kitapta. Bu kısım çok doğru. İnsan hayatının kırılganlığı çok çok doğru arkadaşlar. Ya bu kitapta gerçekten öne çıkıyor. Yoğun şiirsel edebiyatı. Diyorum birazcık. Yani çok fazla şiirsel bir tarafı yoktu açıkçası. Ama bu şekilde ifade edilmiş. Genel olarak uyuyor mu dersek evet uyuyor arkadaşlar bu açıklamaya. Şimdi başlayalım bakalım. Önce bir görelim. Çektim kitabımın fotoğrafını. Arkadaşlar April yayıncılık. Bakın üzerinde de yazıyor 2024 diye. Genelde bir yayıncılık satın alır haklarını ve basar. Bununki de bu olmuş. Arkadaşlar kitabın dış kapağı çok güzel bence. Hem renk uyumu hem arka kapağı da güzel. Lacivert ağırlıklı arka kapağı da. Bu zıtlık da çok güzel olmuş. Tanıtımı, yazıların puntosu ya da işte kağıt kalitesi, şirazesi falan filan hiçbir şeyinde sıkıntı yok. O yüzden dış yapıya komple olarak bir artı diyebiliriz arkadaşlar. Bir yerde çeviri hatası gördüm. Çok saçma bir hataydı. Onun dışında bir şey görmedim açıkçası arkadaşlar. O yüzden dış yapıdan geçtiği için buraya atlıyorum. İç yapı konuşalım biraz. Şimdi arkadaşlar iç yapıya geldiğimizde kurgusu tamam diyorum. Neden? Şimdi genel olarak bahsedeyim size, siz de anlamış olun neyden bahsettiğini. Fakat çok hani özel yerlerini söylemeyeceğim. Spoiler tadında olmayacak. Bu genel bir bahsetme ve inceleme videosu. Böyle düşünün. Arkadaşlar genel olarak şundan bahsediyor. İşte bir kadın var. Bir kız kardeşi var onun. Bu arada Han Kang Güney Koreli arkadaşlar. Bu aralar K-pop değil mi? Sürekli bir Güney Kore'nin dünyada popülerliğinin sürdüğü yıllar. Zaten şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Devamlı olarak erkeklerin alması büyük edebiyat otoritelerince eleştiriliyor Nobel'i ve bu eleştiriler çok yoğunlaşınca Han Kang bir kadın yazar arkadaşlar, onu söylemedim. Bir kadına veriliyor ama başarılı mı başarılı, bence hak etmiş de almış diye düşünüyorum. Kurgu da şöyle arkadaşlar, bizdeki Halit Ziya'yı biliyorsunuz değil mi? Aşk-ı Memnu bir yapımcı değil kendisi, yönetmen de değil, prodüktör hiç değil, değil mi arkadaşlar? Çünkü o zamanlar kitabı dizisi oynarken aa kitabı da çıkmış diyorlardı. Ben çıldırıyordum birazcık. Neyse arkadaşlar, şimdi orada ne var? Oğlum o senin yengen var. Yani ne demek oğlum o senin yengen? Bir yenge değil mi? Bir ahlaki aslında bir çöküş o. Onu farklı bir şekilde anlatıyor. Ve Halit Ziya zaten bizde modern romanın babasıdır, başlatıcısıdır öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada da bir baldız seviciliği var, tamam mı? Halit Ziya gibi düşünün. Şimdi böyle bir şey var mı gerçek hayatta? Tabii ki var arkadaşlar. Yani Rahatsız edici mi? İnanılmaz rahatsız edici. Arkadaşlar kitabı okurken zorlanıyorsunuz ama bu zorlanmanız midenize ağrı giriyor. Benim mideme bir ağrı girdi. Sebebi de şu, ciddi anlamda rahatsız oluyorum. Yani ne demek ki iki kız kardeşten işte ve her iki kız kardeşin kocaları da diğerini beğenme durumu söz konusu yani. Kitap 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölümde işte ilk asıl ana karakterin kocası konuşuyor. Bir tek ana karakter konuşmuyor arkadaşlar. Yani kendi gözünden anlatmıyor. Her şey dış gözler tarafından anlatılıyor. O şekilde söyleyeyim. Arkadaşlar diyor ki işte sıradan değişim şöyleydi böyleydi. İşte bir gece arkadaşlar bir rüya görüyor bu eş. Yani eş kadın olan. İsimleri çok önemli değil arkadaşlar. Zaten sürekli zikredilmiyor. Bu da kitabın bir başarısı bu arada. Yabancı Yongsi gibi bir şey adı. Ama sürekli sürekli Yongsi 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 sıkıyor arkadaşlar açıkçası. Hey dostum Mike'a dönüyor birazcık. Şöyle yapmak gerekiyor. Şöyle düşünmek gerekiyor. Çok fazla olmaması gerekiyor. Anlatabildim mi? Bu kitap da çok az. Çok güzel açıkçası. Kendi dilinizde okur gibi hissedebiliyorsunuz. Çevirisi de güzel zaten. Arkadaşlar işte bahsediyor ve bu kadın Yongsi işte bir rüya görüyor. Uyanıyor gece ve tüm et ürünlerini ve protein ürünlerini başında duruyor işte dolabın, buzdolabının. Eşi de uyanıyor geliyor bu ne yapıyor falan diye ve sevmiyor eşi arkadaşlar kendisini. Zaten en büyük problem bu. İşte baldızının daha iyi olduğunu düşünüyor. Onun daha çekici olduğunu düşünüyor. Karısının daha sıradan olduğunu düşünüyor falan. Ondan sonra işte orada o ürünleri atıyor. Ne oldu diyor. Bir rüya gördüm diyor. Ya ne gördün demiyor doğru düzgün. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Çok sinirlendim açıkçası. Yani bir insan eşine böyle davranamaz. Kadın erkek olarak fark etmez. Ondan sonrasında arkadaşlar diyor ki işte konuşuyorlar falan, sonra bir şekilde dinlemiş oluyor ve artık yemeği yasaklıyor evde. Bu rüyalar devam ediyor yalnız ve bir buhrana, hatta bir travmaya dönüşüyor arkadaşlar. Bu çok kötü. Kitabın sonunun nerede bittiğini söylemeyeceğim. Genel olarak bahsediyorum. İkinci kısma geldiğimizde bu sefer arkadaşlar diğer ablanın yani eşinin gözünden bir şeyler dinliyoruz. O da işte insanların vücuduna resim yapan bir resim sanatçısı. Böyle düşünün. Karısı işleri çok iyi yönetip iş kurabildiği için kendisi iş kurma peşinde değil. Rahat rahatça sanatını icra edebiliyor. Sonra bir gün işte şeyin yanına gidiyor. Baldızının. Baldızıyla eşi bu arada ayrılıyor. Baldızının yanına gidiyor arkadaşlar. Ve ona işte söylüyor. Diyor ki hani ondan hoşlanıyor arkadaşlar. O da onu seviyor işte. İğrenç bir baldız seviciliği var burada. Ve sizi ne kadar rahatsız ettiği aslında çok önemli. Bu yazarın başarısı arkadaşlar anlatımında. Sizi rahatsız etmek ister yazar çünkü. Sonrasında arkadaşlar diyor ki işte benimle gelir misin? Vücuduna resim çizeyim mi? Tabii ki nü arkadaşlar bu resimler. Orada çekiyor, videoya falan çekiyor, boyuyor falan. Sonra gidiyor bu baldız yani ana karakterimiz. Ve o gün rüya görmediğini söylüyor. Yine çiz diyor. İşte bunlar geçer mi diyor kanınca. Birkaç kere de geçer falan diyor. Gibi şeyler. Ondan sonrasında işte bir şekilde bu ikisinin bir yakınlaşması söz konusu oluyor. İğrenç arkadaşlar. Her şeyle iğrenç. Ama bu iğrençlikler var arkadaşlar gerçek hayatta. Şimdi bunu anlatınca, bu kitap var olanı anlatınca bunu özendirmiş olmaz. Ya böyle diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü o zaman hiç Müge Anlı seyretmediniz. Yani hiç televizyonda da mı denk gelmediniz? Öyle olmaz. Bu bir bakış açısı olarak doğru değil yani. Ondan sonrasında işte bir şeyler oluyor ama devamlı sonunu söylemeyeyim, spoiler olur. Arkadaşlar kurgu 3 bölüme ayrılmış şekilde içtenlikle yedirilmiş. Yani hikayenin içinde gibi hissedip çok rahatsız oluyorsunuz ve bu çok büyük bir başarı. Arkadaşlar geçişler güzel. Birazcık daha ben açıkçası puanı buradan kırıyorum.
Biraz daha 3 ayrı hikaye olarak yazmış bunları ve sonra bunları aslında şöyle kitabın sonunda yazıyor işte, açıklıyor teşekkür kısmında. Diyor ki işte ben aslında bir kadın işte bir bitkiye dönüşüyordu ve işte eşi onu alıp dikiyordu balkonlarına. Böyle bir hikaye yazmıştım. Sonra o hikayeler gelişti ve buna evrildi diyor. Arkadaşlar içinde bir akıl hastanesi falan sahneleri var. Ya inanamazsınız yani, öyle söyleyeyim. Birazcık geçiş 3 parça halinde biraz daha böyle netleştirseydi keşke. Hani hadi tamam bir bitti ikiye geçtik gibi hissetmememiz lazımdı aslında bizim. Ya bu da yazarın becerisi olur. Farklı bir hikayeye dönüştürdüğü için olmuş. Puanı buradan kırarız ama genel olarak büyük bir problem de yok. Ayrıntılar çok güzel arkadaşlar. Güzel yakalanmış ayrıntılar var. Birazdan alıntılardan da koydum. Okuruz, bakarız. Edebi anlamda arkadaşlar evet. Şimdi anlatılmamış, bakın ben kitap okuyorum yani, şimdi bu zaten. Ben Türkçe öğretmeniyim, uzmanlığım da okuma becerisi. Okuyorum yani, sürekli okuyorum ve orijinal bir kurgu olduğunun altına imzamı atarım. Orijinal bir kurgu. Yani çünkü denk gelmedik böylesine. Aynı baldız hikayesini anlatan başka bir şeye de denk gelmedim. Belki siz okumuşsunuzdur, yazın yorumlara. Hani ben denk gelmedim. Edebi anlamda bir bütün olarak gayet iyi arkadaşlar. Oradan da okey. Şimdi alıntılardan okuyayım arkadaşlar. 2 tane yazdım. Duygusal karısının elinde kaşık dikkatle çocuğuna yaklaşırken ki sorumluluk yüklü yüzüne baktı. İyi bir kadın diye düşündü. İyiliğiyle insanı bunaltan iyilikte bir kadın. Bu son cümleye aslında çok şeyler yazılır arkadaşlar. Çok düşünülür. Neden söylüyorum? Elinde kitap olan varsa diye yazdım sayfalarını da bakarsınız. İyiliğiyle insanı bunaltan iyilikte bir kadın. Ben bunun üstüne deneme yazarım mesela. Kocaman sayfası kitap bile yazarım yani. Arkadaşlar ben buna denk geldim hayatımda böyle insanlara. İyiliğiyle bazı insanlar gerçekten bir bunalıma sebep olabilir. Rahatsız edici derecede iyilik. Kimseye de bu kadar iyilik yapmamak lazım. Zaten kocası da çok inanılmaz nankör. Kadın da bıraktı. Kadın travma yaşıyor, rüya görüyor, etkileniyor. İşte hiçbir şeyi yok. Yani bir etkisi yok. Hani masa değilsin sen, saksı mıyım ben diyorlardı ya arkadaşlar, bir söz vardı. Öyle olmaması gerekiyor yani. O senin eşin en nihayetinde. En sonunda da bırakıyor zaten. İnanılmaz sinir oldum. <laughs> Yaşamak denilen çok şey çok tuhaf diye düşünür gülmesi biterken. Bazı olaylar geçtikten sonra bile, onca korkunç şeye maruz kaldıktan sonra bile insan yiyor, içiyor, tuvalet ihtiyacını görüyor, yıkanıyor ve yaşamaya devam ediyor. Hatta kimi zaman kahkahalarla gülüyor. Arkadaşlar şu anda yakın zamanda birkaç gün önce Bolu Kartalkaya'da otel yandı. Sosyal medyada şunu gördük. Beni çok etkiledi arkadaşlar. Sosyal medyada şunu gördük. Diyorlar ki devam ediyorlar arkadaşlar. Kaymaya devam ediyorlar ertesi gün. İnsanlar kömür oldu arkadaşlar. Yakınları kendi yakınını bulmak için DNA verdi arkadaşlar. Çünkü kömür olmuş. Bu tamamen hayal edilebilir bir şey değil. Bu yazarın aklına gelebilir bir şey bile değil. Yani bir yazarın bile. Bunu yaşadılar arkadaşlar. Çocuğunu atıyor ya. 15. kat mıydı? 10. kat mıydı? Yani ben o görüntüleri hiç unutamayacağım. Tam buraya hitap ediyor diye söyledim. İnsan, bu hayat böyle bir yer. Maalesef ki böyle bir yer. İnsan yemek istemiyor bu olaydan sonra mesela. Daha başkası bir şehidimiz olduğunda yemek yemek istemiyorum ben mesela gibi. Ama maalesef ki böyle. Hatta kim zaman kahkahalarla gülüyor. Yani en nihayetinde bir sürü şey yaşadık bu olay gibi. Bu yakın tarihli olduğu için söyledim. Depremi var, daha maden faciaları var gibi. Bu sadece bizim ülkedeki arkadaşlar. Genel olarak da var. Şu anda Los Angeles yanıyor mesela gibi.
Böyle. 10 üzerinden temiz bir 9 veriyorum arkadaşlar. Bir sonraki içerik videosunda görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olun, beğenin diyorum. Varsa söyleyeceğiniz bir şeyler, merak ettiğiniz bir şey kitapla ilgili yorumda konuşabiliriz. Hoşça kalın.